Sen Anlat Şehrini Bursa 2. bölümde bu hafta kış aylarının vazgeçilmezleri turşu ve bozayı, daha sonra da şehrin en güçlü sivil toplum kuruluşlarından olan Balkan Türksiad'ı anlatacağız. İlk olarak babadan aldığı bayrağı başarıyla taşıyan Gedelek turşucusu Özgür Dursun Bey'e misafiriz. Firmanın kuruluşu 1972 ve o günden bu yana büyüyerek hizmet veriyor.
Sen Anlat Şehrini Bursa'nın ikinci bölümünde Bursa'daki çekimimiz devam ediyor. Bugün size yine Bursa'nın özel bir değerini, özel bir markasını tanıtacağız. Özellikle kış aylarında çok tercih ettiğimiz bir şeyi, turşuyu size anlatacağız. Turşuyu da Gedelek turşusunun Nilüfer ilçesindeki Fatih Mehmet Bulvarı'ndaki Gedelek turşusunda sizlere birazdan aktaracağız. Şimdi dükkana girelim, bakalım bu turşucu kimmiş? Evet, biz turşu dükkanımıza geldik. Turşu nedendir bilinmez. Bunu birazdan sevgili Özgür Bey'le soracağım. Turşunun adı bile geçse hemen bir ağzımız sulanır. Biz Gedelek turşusundayız. Sevgili Özgür Bey'in misafiri olduk.
Hoş geldiniz bu arada.
Biz bu belgeselde daha önce de birkaç defa konuştuk. Hatta bizi siz buldunuz. Bu çok güzel, çok keyifli bir şeydi. Bursa'ya özgü, özel lezzetleri ve özel tarihleri anlatan bir belgesel bu. Şimdi turşu da çok önemli çünkü Türkiye'de turşu deyince bir Gedelek turşusu diye bilinir.
Evet.
Sizin çıkış hikayeniz de buradan. Önce oradan bir başlayalım. Şimdi turşunun hikayesi Gedelek'te nereden başlıyor? Gedelek, hani bilmeyenler için soralım, neresidir?
Şimdi şöyle anlatayım. Gedelek Orhan Gazi'ye bağlı Osmanlı döneminde Yavuz Sultan Selim'in kurduğu bir köydür. Aynı zamanda vakıf köyüdür. İki tane aile gönderiyor Yavuz Sultan Selim buraya. Bu aile bölgenin ilk Müslüman köyü, Beyköylüğü yapıyor. Aynı zamanda da su kaynakları yukarıda olduğu için köyün üstünde Orhan Gazi Ovası'nı sulayabiliyor ve tarım yapılıyor köyde. İpek böceği yetiştiriciliği ve ok kuburu yapılıyor. Aynı zamanda da İpek yolu üzerinde olduğu için kervanlara konaklık yapıyor. Köyün çok uzun zamandan beri bir ticaret geçmişi var. Köyün geliri İstanbul'daki aşevlerini finanse ediyor. Kalan parayla da hanları, hamamları, imareleri finanse ediyorlar. Tabii daha sonra kornişon salatalık ilk bizim bölgemizde ekiliyor. Tarım olduğu için köyde ve İstanbul bağlantısı olduğu için sürekli, yani pazar bağlantısı da buradan kaynaklanıyor köyün. Kornişon salatalık bizim bölgede ekiliyor. Daha sonra turşu yapılmaya başlanıyor. 1950 ile 70'ler arasında serüven başlıyor.
Şimdi sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi Bursa birçok şeyde olduğu gibi, işte belki de birçoğumuz bu programda öğrendik. Turşunun da ilk çıkışı Osmanlı'dan itibaren Bursa Orhan Gazi'de başlıyor. Sizin de Gedelek köyünde başlıyor.
Evet, Gedelek köyü. Evet.
Sizin de hikayenize biraz oradan girelim. Yani Ne zaman başladınız?
Biz köyün yerli ailelerinden biriyiz. O iki ailenin devamında kalanlardanız. Daha sonra 1972'de babam askerden geldikten sonra 70'lerde Altıparmak'ta Yazıcıoğlu sinemasının önünde seyyar arabayla başlıyor.
Hı hı.
Daha sonra bir dükkan açısından talep oluşuyor. Biz dükkanı açtık. 85'e kadar böyle bir durağan dönem gidiyor. 85'ten sonra işler başlıyor. İmalhanelerimiz, iki tane imalhanemiz var.
İki tane
İkisi de Gedelek köyünde. Turşu ve yanındaki mesela et yemeklerinde ya da sulu yemeklerde tüketilen bizim eskiden beri evde yaptığımız işte komposta dediğim gibi kahvaltılık ya da işte közlenmiş biberlerden yapılan soslar.
soslar.
Lahana turşusunu bir hafta 10 gün sonra yemeye başlayabilirsiniz. Ama tam olgunluk kısmı 22 gün gibi ortalama bir zaman düşünebilirsiniz. Biber 40 gün 45 gün.
O zaman bir şöyle sizi tezgah arkasına bir alalım. Sevgili izleyenler, şimdi şurada gördük. Ben hemen girdim. Şurada tamamen isteğimize göre hani o markette veya pazardaki ya ben şunu sevmiyordum zaten içinde bu da varmış demek yerine burada gördüğümüz gibi tamamen isteğe göre
Evet. Hazırlıyoruz.
hazırlıyorsunuz.
Zaten burada dikkat ediyorsanız suyun rengi bulanıktır. İçindeki ürünler çok fazla görünmez. O da işte kimyasal olmadığı için bizim için görüntüden ziyade sağlık önemli.
Sağlıklı lezzet aynı zamanda.
Evet.
Şimdi de bir zamanlar geceleri sokakların sessizliğini bozan o sese kulak veriyoruz. 1950 yılından bu yana üretimi aralıksız devam eden Ömür Boza'nın hikayesini Atakan Kuşku aktaracak.
Bursa'da benim çocukluğumdan beri içtiğim, kullandığım ve bildiğim bir markadayım. Ömür Boza'dayız. Sevgili Atakan Bey'in misafiri olduk.
Hoş geldiniz.
Şimdi benim için ayrı bir önemi var çünkü biz bu programda Bursa'nın markalarını anlatıyoruz. Bursa'nın markalarını anlatırken de bilinen markaların dışında belli bir kesimin bildiği, örneğin Boza ve Ömür Boza, yarım asrı geçen bir geçmişi var. Bu vesileyle bu programla bu markayı da daha geniş kitleye anlatmaktan büyük bir ayrı bir keyif alıyorum. Çünkü dediğim gibi benim çocukluğumdan beri bildiğim Bursa'dan beri bir marka. Şimdi biz hem sizi tanıyacağız, hem Ömür Boza'yı tanıyacağız. Ama bu elimde tuttuğumuz sevgili izleyenler birazdan bunu kendisi anlatacak. Şimdi Boza'yı hepimiz klasik bir boza çeşidi olarak biliriz. Fakat bu firma, birazdan kendisi burada rengarenk detaylı görüyorsunuz. Yaratıcı ve çok güzel bir şey yapmış. Özellikle daha genç kuşağı yakalamak için, onların damak tadına hitap etmek için çok farklı çeşitlerle bozar üretmiş. Biz çok şey konuşacağız. Öncelikle biz sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk.
Adım Atakan Kuşku.
Üçüncü nesil firma sahibiyiz.
Hı hı.
Dedemiz, babamız boza kaynatırdı sabahları. Yani sabahları uyandığımız zaman bir kazan kokusu, boza kokusuyla uyanırdık. Tabii o zamandan beri tabii bu yaşımıza kadar bozacılık mesleğini devam ettiriyoruz.
İlk kuruluş kaç yılları? 1900.
Tabii yani dedemiz diyelim, daha dedemiz, babaannemiz 1951 yılında Bulgaristan'dan Türkiye'ye göç etmişler.
Hı.
Tabii oradaki meslekleri de dedem ve babaannemin onların tabii onlar orada da bozacılık ve tatlıcılık yapıyorlarmış.
Oradan geliyor değil mi?
Tabii Türkiye'ye geldikleri zaman aynı şekilde bozacılık mesleğini burada da yapmaya devam ettirmişler. Tabii önceleri seyyar satıcılık yapmış dedem sokak aralarında. O zamanlar babam daha küçük yaşta. Sonra babam devam etmiş aynı şekilde yapmaya. Tabii o gün ufacık bir kazanda yapılırken sonra işler büyüye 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 şimdi da, ufacık kazanlar şimdi büyük kazanlar haline geldi.
Hı hı.
Biz de bu şekilde Bursa'da olmamıza rağmen Türkiye'nin her tarafına bozalarımızı yapıp buradan gönderiyoruz. Ürünlerimizi yani tabii doğal bir ürün, baştan öyle söyleyelim, boza. İçinde kullanmış olduğumuz ham maddelerimiz biz darıyla mısırı karıştırıyoruz. Tamamen yerli üretim kullanmış olduğumuz ham maddeler. Öksürüğü mesela çok mesela kronik öksürüklerde kullanıldığını biliyoruz. Yani öksürüğü yani iyileştiren, tedavi demeyelim ama daha doğrusu şöyle azaltan bir etkisi var.
Azaltan, vücut direncini arttıran, hani enerjiyle birlikte özellikle bağışıklık sistemini güçlendiren, bunlar da çok önemli.
Azaltan bir etkisi var.
Özellikle bugünlerde hepimiz...
Tabii bağışıklık sistemini güçlendiriyor, sindirim sistemini güçlendiriyor. Ondan sonra içerisinde tabii B vitaminlerinin olduğunu biliyoruz. Emziren annelerimize süt yaptırıcı bir özelliği olduğunu biliyoruz. Çünkü biz buradan tabii boza yoğun olarak en fazla Eylül ve Mart ayları arasında üretiyoruz. Yani çıkartıyoruz. Öyle bir gelenek oluşmuş. Ama mesela bizim Haziran ayında, Temmuz ayında, Ağustos ayında da biz boza üretiyoruz.
Hı.
Mesela emziren bayanlar bizi arıyorlar, bize diyorlar boza gönderir misiniz? Biz de aynı şekilde Türkiye'nin her tarafına bozalarımızı göndermeye devam ediyoruz. Biliyorsun pandemi hastalığı çok fazla, böyle insanlar tabii korkuyorlar, doğal ürünlere bir yönelme var.
Evet.
Tabii bizim ürünümüz de doğal bir ürün.
Klasik bozanın dışında, şimdi benim elimde mesela ballı muzlu var. Burada arkadaşlarım detaylı gösterecekler. 4 tane daha çeşit var. Bu çeşitler nelerdir ve bunu yapma fikri nereden çıktı?
Yeni nesilde biraz daha cicili bicili şeylere özendikleri için yani boza çok eski bir Türk, geleneksel bir Türk içeceği. Bozanın da biz ölmesini istemiyoruz. Bu bozacılığı yaşatmak istiyoruz ülkemizde.
Çok güzel.
Bundan dolayı şimdi yeni nesilde bozayı sevmeyen kişilere de, çünkü olabiliyor bazen, yani ben bozayı sevmiyorum diyenler olabiliyor.
Doğru. Doğru.
Bunlara yönelik 4 çeşit ürün yaptık. Aslına bakarsanız baştan çok ürün yaptık. Yani onlarca, 20, belki yüzlerce tabii meyveli ürün yaptık.
Ciddi bir arge yaptınız, bir deneme yaptınız.
Yani bu karpuzlu yaptık, çikolatalı yaptık, bir sürü aklınıza ne gelebiliyorsa. Tabii biz bunu tat testleriyle yapa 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 en son bunu 4'e indirgedik. İşte elinize tuttuğunuz ballı muzlu ürünümüz var. Yaptık. Çocuklara daha yönelik çilekli bir ürün yaptık.
Şimdi evet, ben burada tek tek göstereceğim mesela bunu zaten.
Tabii. Tamam, çilekli bir ürünümüz var. Ayrıca şunu da tabii.
Bu çileklerimiz var.
Evet.
Bu da bizim kameranın arkasındaki arkadaşım çok sevecektir bunu. Yaban orman meyveli.
Orman meyveli ürünümüz.
O genç kuşaklar onları severler.
Tabii genç kuşak doğru.
<laughs> Bir tane daha gördüm burada.
O da ananaslı bir ürünümüz.
Bunlar ne zaman çıktı? Ne zaman ilk bunu üretmeye başladınız?
Tabii biz bunları aşağı yukarı, tabii bunun Ar-Ge çalışması bayağı uzun sürdü. Yani bunun ilk ön hazırlık çalışması. Tabii mesela bir elinizde tuttuğunuz mesela ballı muzlu, hemen o ballı muzlu içine ballık attık, buzluk attık diye olmadı.
Doğru.
Sonuçta ürün. Tabii bunun üzerine ciddi bir çalışma yaptık. Tabii aşağı yukarı bir yine sadece imalat aşaması, yani tat testleri bir sene sürdü.
Bir sene sürdü. Biz bu programda o markaların, o değerlerin yaşamasına ve Bursa'nın markalarının yaşamasına çok önem veriyoruz. Bundan dolayı iyi ki varsınız. Yani hem boza kültürünün yaşaması hem de markaların devam etmesi.
Bursa'daki yerel marketlerin birçoğunda bulabilirsiniz ürünlerimizi Ömür Boza markasıyla.
Hı hı.
BİM marketlerle çalışıyoruz. Bimlerde ürünümüzü görebilirsiniz.
Hı hı.
Yine meyveli ürünlerimiz BİM'lerde görebilirsiniz. Carrefour marketlerde görebilirsiniz. Özdilek marketlerde görebilirsiniz. Dönem dönem tabii farklı marketlere giriyoruz, çıkıyoruz, şey yapıyoruz, yine bültenlerine çıkıyor.
Girebiliyorsunuz.
Son olarak BALKANTÜRKSİAD, Balkan Rumeli Sanayicileri ve İş İnsanları Dernek Başkanı Berat Tunakan'dan Bursa'ya Balkan nüfusunun kattıklarını dinleyeceğiz.
Bildiğiniz gibi Bursa bir göçmen şehri. Ben de bir Balkan göçmeni olarak Balkanlardan göç eden nüfusun hala da büyük bir çoğunluğunu oluşturduğu bir şehir Bursa şehri. Dolayısıyla biz de Bursa'yı anlatırken, Balkan göçmenlerini anlatırken bu yoğun nüfus şehirde benim de çocukluğumdan itibaren Bursa kültürüne, Bursa sanayisine, Bursa ticaretine, kısacası Bursa yaşamına önemli değerler katmış ve katmaya devam etmektedir. Bizler de Bursa'yı anlatırken, Bursa'daki Balkanları anlatırken bugün benim de üyesi olmaktan büyük bir gurur ve mutluluk duyduğum Balkan TÜRKSİAD'ın evindeyiz. Balkan evindeyiz. Aslında kendi evimizdeyiz ve sevgili Başkan Berat Tunakan'ın aslında misafir olduk demeyelim, biz kendi evimize geldik başkanım. Kısaca Balkan nüfusunun Bursa'ya bugün olarak kattıklarını gerek kültürel yapısı, gerek sanayisi, gerek ticareti, gerek günlük hayatı, biraz onlardan bahsedelim mi? Neler katmıştır bu Balkan göçmenleri veya Balkan nüfusu Bursa'mıza?
Hem sanayi anlamında, üretim anlamında, ekonomik anlamda hem de kültürel anlamda bugünkü Bursa'nın ortaya gelmesinde çok büyük katkısı var.
Hı hı.
Ekonomik anlamda Bursa şu anda Türkiye'nin ihracat, ithalat anlamında ikinci büyük şehri. 16 milyar dolarlık bir ihracat hacmimiz var.
Hı hı.
Ve döviz olarak da ithalat, ihracat farkı olarak da 4 milyar, 5 milyar dolara yakında bir artımız var.
Hı hı.
Bursa'nın bu halde olmasında da en büyük etken yine Balkan kökenli iş adamları. Yani Türkiye'ye bir artı değer katıyor her zaman Bursa.
Hı hı.
Bir üretim üssü.
Sanayi ve ekonomik anlamda bu bahsettiğim veriler zaten Bursa'nın önemini gösteriyor. Tabii Balkan kökenlilerin sayısının çok olması, iş aleminde de çok fazla. Bunun dışında da kültürel anlamda da gerçekten Balkan kültürü şu anda Bursa'da belirli seviyelerde de yürüyor.
Hı hı.
Bunda da işte hep Balkan kökenli insanların sayısının fazla olmasının etkileri var. Hatta şöyle söyleyebilirim, Bursa her anlamda Türkiye'nin Avrupa'ya açılan bir kapısı.
Kapısı.
Derneğimizin kuruluşu 2011.
Hı hı.
Kurucu başkanımız Sayın Naci Şahin. Kuruluşta çok büyük emeği var, çok büyük etkisi var. 41 kurucu üyeyle dernek oluşturuldu. Ben de kurucuların arasındayım.
Hı hı.
Daha sonra bir Aytuğ Onur dönemimiz oldu.
Evet.
Levent Bilek dönemimiz oldu.
Güzel oldu.
Sonra da iki dönemdir derneğin başkanlığını yapıyorum.
Siz başkansınız.
Güçlü bir camiayız. Yani biz büyük bir aileyiz. Zaten bizim sloganımız da o.
Sloganımız da o. Biz büyük bir aileyiz, evet.
Sloganımız da o. Yani burada önemli olan bizim kendi düsturlarımız, derneğin iki düsturu var. Bir tanesi İş İnsanları Derneği olduğumuz için üyelerimizin arasındaki ilişkilerin gelişmesini sağlamak. Bu ticari anlamda da sinerji yaratmak üyelerimizin arasında.
Sinerji yaratmak.
İkinci ana fikrimiz, düsturumuz da Balkanlarla olan ilişkilerin gelişmesini sağlamak.
Orada da çok önemli çalışmalar yaptık. Biraz onlardan bahsedeyim. Yani Balkanlar arasında heyetlerin gitmesi, gelmesi, ticaret yaratılması, önümüzdeki yılda, 2 yıl oldu herhalde bir Balkan Fuarı burada organize edildi. Biraz onlardan bahsedelim.
Tabii geçmiş dönemlerde herhalde 4 sene önceydi.
4 sene önce.
Bu tip faaliyetler yapıldı. Biz her dönem bir kere Balkan ülkelerinin tümünü ziyaret ediyoruz. Balkan Türk Evi zaten isminden de belli. Balkanların Bursa'da temsil edildiği bir yer olsun düşüncesiyle yola çıktığımız bir proje. Bunu gerçekleştirdik. Tamamen dernek imkanlarıyla yaptığımız bir projedir burası. Toplam 1200 metrekare kullanım alanı var.
Kullanım alanı.
En üst katta bir 200 kişilik konferans salonumuz var. Bu konferans salonumuzda hem üyelerimiz için seminerler düzenliyoruz. Bunun dışında da diğer sivil toplum kuruluşlarıyla ve resmi kurumlarla irtibat halinde onların da kullanımını açıyoruz salonumuzu.
İşte onun bir alt katında da şu anda içinde bulunduğumuz katta yönetim katı.
Yönetim katı var.
Burada da yönetim toplantı odası, vakfın odası ve derneğin odası var.
Evet.
Bir de ayrıca burada bir üye çalışma ofisimiz var.
Hı hı.
Her isteyen üye kendi konularıyla ilgili burada da gelip çalışma yapabiliyor. Neticede burası herkesin yeri.
Yeri.
En alt katta da Siesta var.
Hı hı.
O da kendisi de bir Balkanlı sahibi.
Hı hı.
Üyemiz zaten.
İyiyimiz. Bunlar tabii mesela kütüphanede, müzede Balkanlı olmayan herkesin de gelip kullanabileceği, yani dışarıdan gezebileceği, en azından Balkan kültürünü tanıyabilmesine de imkan sağlayan yerler. Herkese açık olacak olan yerler. Ben çok teşekkür ederim. Bu yoğun zaman içerisinde
Ben de teşekkür ediyorum. Hiç olmazsa düşüncelerimizi aktarma fırsatını verdiğimiz için.
olur mu? Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.